Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hatırlıyorsunuz. <laughs> Hatırlıyorsanız diyorum. Hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz diyorum. Siz çaktırmayın. Hatırlıyorsunuz. Ee, şey demir yapmıştık. Ee, göğüslüğü yetmedi. Tek kılıç ve kazmaya yetti. Bakın kılıç ve kalkana yetti. Koruyorum kendimi. Yatak. Bu zaten vardı hatırlıyorsanız. Hemen buradan biz çıkacağız. Artık yeter yani demir demir demir. Artık çıkalım buradan. Değil mi yani? Bu arada teknem ve ekmeğim yanımda dursun. Ne olur ne olmaz. Hop hop şöyle. Dur ben ters tarafa gidiyormuşum. Almayacağım o demirlerden. Ya da alayım dur. Alayım. Şu demirleri de alayım. Hop hop. Ya zombiler spawnlanacak. Ne demiri, kaç kaç. Allah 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 Allah. Ne demiri, kaç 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 kaç. Allah düştüm. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Tamam. Şuraya ben bir yatağa koy. Bu arada videoyu açar açmaz akşam oldu. Bu ne beliz, bu ne halana turşusu. Ding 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 ding. Allah Allah. Şimdi köy aramaya gidiyoruz. Dediğim gibi köy aramaya gidiyoruz. Azıcık golemle bir kapışacağız. Kalkan canı gidiyor mu? Çok fazla falan diye. Golemle bir tur atacağız böyle. Kapışma turu. Ondan sonra çünkü güçlüyüz yani bakın. Setim var. Kocaman demir setim. Kalkanım var. Demir kılıcım var. Demir kazmam var. Ne say? Öyle turuncu turuncu. Aa, uzaktan hayvana benzettim. <laughs> Belki siz de benzetmişsinizdir ama ben benzettim valla. Böyle e, nasıl diyeyim, sarı bir hayvandım. Ay. O ne öyle? O ne öyle uçuyor? Bir durun.
Cidden ilk defa. Dur. O ne öyle uçuyor, çıkılmıyordu ona. Aa, çıkmayacağım. Çıkmayacağım, kendi istemiş. Dur ben bir bakayım. Hop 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 hop. Çık şuraya. Bu ne böyle? Havada. Aa, uçuyor. Neyse dokunmayayım, belki lanetlidir falan. Biliyorsunuz Minecraft çok tehlikeli bir şey ve e, şey bunlar yani Minecraft'ta böyle bir şeyler yok. E, Minecraft kendisi oluşturuyor bunları e, harita olarak. Ama bak burada kesin kovanı vardır dedim ben. Şunları bir tokatlayalım hadi. Şamarı yersin. Kalkan var. Çıkar. Yatak, yatak. Abone. Abone dedim yanlışlıkla. Osman boyunda aldı. <laughs> Üzgünüm artık. Üzgünüm yemek. Yemek kalbime iniyordu. Üzgünüm artık. Oo, ölüyordum. Ay. Ölüyordum valla. Bir yarım kalptim ya. Ben bunlara neden dokundum ki? Zaten birazdan da akşam olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü yağmur yağıyor. Şey, ben bu tarafa doğru gittim burada. Başlangıç noktasına, başlangıç noktasına doğru gidiyor. Hadi bu tarafa doğru gidelim bir de. Lay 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 lay. Umarım terk edilmiş köy bulmam. Normal köy bulurum. Ee, bu arada köy bulanlar abone olsun he. Köy diyorum. Köy bulanlar abone olsun. Kaç dakika oldu? Bir bak. Bakayım ha, beş dakika. beş dakika. Bu arada videoyu da bitirebilirim şimdi. Tepeye çıkayım, videoyu bitireyim. Ben video öncesinde ararım köy. Zamanım yeterse. Videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aslında sadece abone olun. Yeter. Oyun, oyun, oyun. Zili çaldı. Oyun, oyun, oyun zili çaldı.